Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben iyiyim. Gene bugün Zeliş işleri baş, başladı. Bitirmeye az kaldı. Böyle sizlerle gene dedim bir video çekeyim. Böyle akşamüstü artık arkadaşlar. Saat kaç bir bakayım. Saat altıyı beş geçiyor. Yemeklerimi yaptım. Markete gittim. Daha üstüm bile soyunmadım. Şu hemen başörtümü taktım. Yemek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ocağımı yakayım. Yağımı alayım şöyle. Zeliş ne yapıyor acaba? Zeliş bulgur pilavı yapacak arkadaşlar. Her şeyimi hazırladım. Yemeğimi yaptım. Pilav malzemesini de hazırladım arkadaşlar. Bakın. Pilavı sade yapacaktım aslında. Ki ilk baştaki şeyim salata yapacaktım yanına. Bulgur pilavını sade yapacaktım. Sonra özel istek üzerine pilavı sebzeliye çevirdik. Soğan, biber, domates, bulgur, yağını da koydum arkadaşlar. Birazcık da belki salça koyabilirim. Burada da yemeğim pişti. Aslında bunun yanına sade bulgur pilavı olur dersiniz ama bakın bol parça etli taze fasulye arkadaşlar. Ayşe Kadın. Böyle mis gibi kokusu buradan geliyor. Taze fasulyemiz var. Yanına soğanlı bir bulgur pilavı yapacaktım ki tam özel istek üzerine dediler şeyli sebzeli pilav yap. Şimdi sebzeli pilava çevirdik pilavımızı. Bunları da çoban salata yapacaktım aslında yanına. Şimdi artık yanına yoğurt yiyecekler. Ben zaten şeyi so, e, bulgur pilavını sade hiç yaparsam da sade değil aslında. İçine kesinlikle kuru soğan doğruyorum arkadaşlar. Soğanlı bulgur pilavı çok güzel, lezzetli oluyor. Onun için soğansız hiç yapmıyorum. Tabii ki buna da soğan koyacaktım ama sebzeli olmayacaktı. Şimdi işler değişti. Anında çevirdik sebzeliye. Sade pilavdan sebzeliye geçtik. Jet hızıyla. O yüzden şimdi de bulgur pilavı yapıyoruz arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Bayram işleri başladı mı? Bilmiyorum, bayramdan sonra mı çekilir atarım bunu ama bayrama az kaldı. Belki de sonra sıra gelirse videolardan Böyle havalar ısındı. Yaz geldi gidiyor. Bir an önce gitsin zaten. Ben sıcağı sevmediğim için benim için sorun yok. Şurada da çaydanlıkta sıcak suyum var. Böyle bol soğanlı bir bulgur pilavı yapalım arkadaşlar. Mis gibi koksun. Şeyin yanına iyi gider. Etli taze fasulyenin yanına güzel gider. Bulgur pilavı. Şimdi aşağının yemeği de var. Aşağıya da çoban salata yaptım yanına. Orada da şey var arkadaşlar. Bezelye pirinç pilavı. Yanında da çoban salata. Bize de işte bunların yanına çoban salata yapacaktım ki ama tam çevirdik sebzeli pilava. Olsun. Aynı malzemeler ayrı ayrı yiyecektik. İçinde yiyeceğiz. Hiç sıkıntı değil yani. No problem. Böyle Zeliş devam ediyor iş yapmaya arkadaşlar. Biraz kavrulsun. Açarım gene. Şimdi de birazcık acı biber de var içinde. Çok az ama. Acıklı acılı güzel olur değil mi? Ben çok severim acılı pilavı. Şey, e, koyacağım salça arkadaşlar ev salçası olduğu için kavrulmuş. E, şeyde gerek yok. Biberin üstüne de koyabiliyorum. Normalde zaten kaynatılmış salça olduğu için hiç sorun değil. Salçanın kokusunun gitmesine gerek yok. Çok azıcık koyacağım salçayı da. Sarı, kırmızı, yeşil bir renk oldu. Soğanları da çok eritmeyeceğim arkadaşlar. Sonra şeyin içinde, bulgurun içinde kayboluyor. Güzel olmuyor. Böyle acık böyle soğanlar bulgurla pişerken o, o şeyini salsın istiyorum. Bakın. Süper bir görüntü. Şimdi de salçayı çıkartayım dolaptan. Birazcık da salça koyacağım. İşte böyle arkadaşlar. Hem muhabbet edelim hem yemek yapalım. Böyle ara sıra videolarıma gelin. Bana bol bol yorum yazın arkadaşlar. Yoruma ihtiyacım var. Aboneye ihtiyacım var. Yoksa böyle çok kaplumbağa gibi gideriz. Yavaş yavaş olmuyor bu işler. Birazcık bol bol yorum istiyorum sizlerden. Şimdiden teşekkür ediyorum bana yorumlar yazacağınız için. Bazen de yazıyorsunuz, sağ olun, yazanlarınız da var aranızda tabii ki. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Çok da selamlar gönderiyorum herkese.
Sırası gelmişken şöyle güzel de bir sebzeli pilavımızı yapalım arkadaşlar. Hem dedim muhabbet açayım, hem de dedim yemeğimi yapayım. Burada da su kaynamış. Çaydanlıkta pilavın suyu. Zaten domates sulanacağı için az bir su gidecek. Onu da orada kaynattım. Kettle'dan da ses gelmesin diye arkadaşlar. Sıcak sıcak yenmesin diye, birazcık soğusun diye bulgur pilavını aslında daha önce yapacaktım ama anca yetiştirebildim. Dışarıdan geldim. Marketten geldiğim için bir tık soğuk daha güzel oluyor bulgur pilavı. Çok sıcak lezzeti anlayamıyorsunuz yani. Ama soğuk daha güzel olur. Şimdi azıcık şey koyacağım içine arkadaşlar. Birazcık şuradan şu kadar. Vallahi çok oldu bu ya. Şöyle birazını şey yapayım. Yanına da bir kase mis gibi yoğurt, taze fasulye, bulgur pilavı. Daha ne olsun? Şöyle şeyi az koydum. Salçayı ki zaten domates var. Bu salça da ev salçası olduğu için arkadaşlar o kadar yemeğin rengini koyu bir kıvam yapıyor. O yüzden ben az kullanıyorum. Aslında biber salçası da olur ama hem koymak istemedim hem de biber salçam da yukarıda zaten, aşağıda kalmamış, üstteki dolapta. Şimdi oraya çıkmaya ben üşendim bir de. Buna da acılı biber salçası çok güzel olurdu. Aslında doğruyu söylemek gerekirse doğruya doğru. Bakın bir de kokusunu alabilseniz bu soğanla biberin mis mis. Şimdi hemen domatesleri de koyacağım ki böyle içinde kaybolmasın sebzeleri. Birazcık da pilavın içinde sebzeler de görünsün arkadaşlar.
Domates de ithal domates çıktığı için artık yemeklik domatesler süper. Etli domates, yumurta domates de deniyor. Mis gibi yemeklere. Şeyin içinde de, taze fasulyenin içinde de çok domates var arkadaşlar. Bakın. Bu kadar bol sebzeli bir pilav olacak. Bol sebzeli. Birazcık bir tık bu kaynaması lazım. Azıcık da tuzunu atayım ki hemen şey olsun. Sulandırsın domatesimi. İşini kolaylaştırsın. Şöyle lezzetine lezzet katsın. Azıcık kapağını kapatacağım şimdi. Böyle bir tık sulanmasını bekleyeceğim. Sonra bulgurunu vereceğim arkadaşlar. Oldu bile. Bakın. Sulanmaya başladı. Yumurta kırısında melemen olur. Domatesimiz sulandı arkadaşlar. Bakın. İyice suyunu saldı. Şimdi bulgurunu koyma kıvamı geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Bulguru da bayağı bir ıslı duruyor bayağıdan beri. Aha da taştı bereketi. Şöyle bir karıştıralım. Zaten tuzunu koyduğum için tuz da koymayacağım. Sadece bir su koyacağım arkadaşlar. Zeliş'in eli aza da varmaya bakın. Bir dünya pilav oldu şimdi. O şey fasulye de zaten çok. Vallahi elim bereketli diyeyim. Bilemedim. Yoksa ben mi? Elim bola alışmış. Böyle işte. Hiç azı gözüm görmüyor. Bu şimdi şey olacak zaten. Yumuşak bir pilav olur zaten bu. Sula, sulu olur hafif. Şuradaki bulguru da ilave edeceğim. Bakın indi. Bunu da alır bu, alır alır. Evet. Vallahi aldırdım bile.
Şöyle şimdi hemen suyunu vereceğim arkadaşlar. Bu bir on beş yirmi dakika pirinç pilavından daha şey oluyor bulgur pilavı. Özen göstermek gerekiyor. Ki benim için, benim için pirinç pilavı yapmak makarna yapmaktan daha kolay. Her zaman dediğim gibi bu biraz daha özen istiyor tabii ki. Sesim az mı çıkıyor bilemiyorum ama duyuluyordur herhalde. Bakın her tarafına yedirdim arkadaşlar. Kıpkırmızı oldu rengi. Şimdi altını sonuna kadar kısalım. Mis gibi pilavımız hazır. Hazır derken yemeğe hazır değil tabii ki. Suyunu vermeye hazır demek istedim ben zaten. Zaten ben suyunu vermek için hazır dedim. Pişmeyen pilav nasıl hazır olsun? Şöyle bir güzel kaynar suyunu da verelim. Pilav bir kendine gelsin. Heh. Taşırmadan. Bakın arkadaşlar kenarına e, pilavın suyu, şehriye çorbasının suyu nasıl olur? Kırmızı kırmızı değil mi? Benim pilavın suyu şöyle bir azıcık gümbürdesin. Alttan azıcık oynamaya başlasın. Şimdi bakın. Suyunu vermiş halim bu arkadaşlar, bakın. Birazdan bu iyice suyunu çekecek. Şimdi şöyle kapağını da kapatalım. Altını sonuna kadar da kısalım. Taşacak mı? Heh. Taşırmayalım pilavı. Belki belli olmaz, tencere çok şey olduğu için bir iki damla düşer. Ben şimdi artık nöbetteyim. Nereden? Pilavın damlası akacak yere diye böyle nöbetteyim ben. Birazcık kapatayım arkadaşlar. Bakın şimdi bu böyle kaynayacak. Pilavımız birazdan hazır olunca yine açacağım arkadaşlar. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Pilav hazır. Bakın. Mis gibi kokusu. Dumanı üstünde süper pilav oldu arkadaşlar. Şimdi bir de ben size en son o kadar pişirdim. Bir de sunumunu yapayım arkadaşlar. Oldu olacak zaten. Onu da eksik bırakmayayım değil mi? E tabi olmaz. Şimdi pişmese tamam okey. Ama pişmiş pilavın. Bismillahirrahmanirrahim. Sunumunu da bakın. Mis mis. Yapalım şöyle. Süper.
Pilavımız oldu. Şu kepçeyi şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bol domatesleri, biberleri de şurada sarı sarı yeşil yeşil olduğu için salçada belli olmuyor gibi olmuş. O kadar şey yapmış. Şimdi pilavın ağzını kapatalım. İyice dinlensin. Şuradan bir de fasulye koyalım. Fasulyemiz zaten pişmişti. Onu pişirirken çekememiştim arkadaşlar. Çünkü onun etleri şey olduğu için dolabın kapağı attı bir an. Alarm verdi. O yüzden kapatmaya gittim arkadaşlar. Bunun şeyi arkadaşlar, etini bir önce şey aşamalı pişirdiğim için altına koydum etini önce. Bir güzel pişirdikten sonra fasulyeleri ağır ağır kısık ateşte pişirdim arkadaşlar. Bakın bol etli bir de kuru fasulyemiz var. Bu akşamki menümüz arkadaşlar bakın. İşte bu üçlü arkadaşlar. Etli karanlık mı çıkıyor bilmiyorum. Yok, güzel çıkıyor. Etli e, taze fasulyemiz. Dumanı üstünde bulgur pilavımız, bir kasede yoğurdumuz arkadaşlar. Bu akşamki menümüz böyle. Biz bunu inşallah bir yarım saat, bir saat sürer. O zaman yiyeceğiz arkadaşlar. Mis gibi de koktu. Sıcak kesinlikle ağzıma tadamam. Şu anda bir de burada arkadaşlar. Hangi kaşık hangisinin de? Heh, bu pilavındı. Şöyle alttan ağrı bir de pilavı havalandırayım. İyice dinlensin. Pilav kendine gelsin. Öyle o yenmez kendine gelmeden, yok. Pilavı ayıp etmeyelim. Bulgur pilavı dinlenmeyi sever. Pirinç pilavı da yok pardon, pirinç pilavı dinlenmeyi sever. Bulgur pilavı yenmek için acele edermiş. Biraz acele etsin. Acelesi ne? Biz acele etmiyorsak o da etmesin. Evet arkadaşlar. Burada da şöyle taze fasulyemiz zaten. Evet arkadaşlar. Şahane bir akşam yemeği menüsüyle bugünlük videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Buradan sesimin, görüntümün gittiği her yere, herkese kucak dolusu selamlar. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben size yemek yapmak için açmıyorum biliyorsunuz. Sohbet, muhabbet, arada yemeğimi de yapıyorum. Bilmeyenler için belki bir öneri olur. Bir ne yapacağım diye düşünenler için belki bir fikir alışverişinde olur diye paylaşıyorum arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Paylaşmaya da devam edeceğim. Videolarım gelecek arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a ısmarladık.